Sor hocam.
Şimdi Mehmet abi belli bir süre biliyorsun.
Mikrofonu önce kendine tut ya.
Ben sana söyleyeyim de ses algılıyor.
Ay, ha, peki.
Bizim şey en iyi markayı kullanıyoruz şimdi.
<laughs> İyi bakalım.
Orada bir sıkıntımız. Abi belli bir süre e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra ara verdin. Sebebi neydi?
Evet abi, beynim yoruldu ya.
Mesela bunu çok halk merak ediyor.
Evet, kafam yoruldu ya. Bir, dört sene yaptık biliyorsun.
Evet.
E dört senenin sonunda artık bir bünyede yoruluyor ister istemez. Bir ara verdik kısaca. Şimdi devam ediyoruz.
Mesela Mehmet abi o dönemlerde şuna da çok dikkat ettim. Kelimelerin iyice farklı yerlere gitmeye başladı mesela. Bunu, bunu yani söylemlerine bakıyorum, e, fikir ve düşüncelerine bakıyorum.
Ne gibi? Aha.
En önemlisi Arif'le beraber yaptığın işaretlere bakıyorum.
Şunu kendine tut. Ha.
Arif'le yaptığın işaretlere bakıyorum.
Aha.
Tamam mı? Yani burada halkın kafasında başka bir sorular oluşmaya başladı.
Ne gibi?
Yani acaba acaba işte sol tarafı destekliyordu, sağ taraftan mı destek aldı, sağ tarafa doğru mu yöneldi gibi cümleler piyasada dolaştı.
Açık sor ya. Hı hı.
Bunu sen benden daha iyi biliyorsundur tahminen.
Abi benim eee, söylemlerimin sağ solu yoktu. Sağda eli yanlış yapıyorsa bence eleştirdim. Solda yanlış yapıyorsa eleştirdim. Ama ülkede hep bir kutuplaşma olduğu için illa birinden taraf olmanı bekliyorlar. O yüzden e, yadırgandı, normaldir. Alışır bizim toplumumuz. Alışmadığı zaman da zaten defterden siler. E, isterse defterden de siler bizi, isterse e, bağrına da basar. Bu vatandaşın kanaatidir ama günün sonunda ben yaptığım şeyin doğruluğundan e, şüphe hiç etmedim. Etmem de. Etmediğim sürece de devam ederim. Ha, kendimi bir yanlışa sürüklüyorsam onunla da ileride yüzleşirim. Bu kadar basit.
Mehmet abi ben seni sokaklarda en iyi tanıyan adamım.
Eyvallah.
Seninle de çok mücadele ettim.
Evet.
Ama sen vura vur, kıra kır bir Kılıçdaroğlu'nu destekleyen bir, yani vura vur muhalefeti muhalefeti destekledin.
Doğru. Kılıçdaroğlu desteklemedim. Ben muhalefetin e, des muhalefeti destekledim. Ha.
Genel olarak anlatayım.
Evet ama muhalefetin yanlışını da eleştirdim ki eleştirdim.
Ki bak ki'den sonrası önemli.
Ha.
Ki'den sonraki önemli de şu.
Söyle.
Bu bir anda yani çıta niye değişti sende mesela?
E çünkü muhalefet de yanlış yaptı ve bu yanlışın bedelini bütün seksen altı milyon insan ödeyecek. E ben de bu yanlışa tepki gösterdim. Bu kadar basit.
Ondan mı?
E tabi. Yani günün sonunda bizim amacımız neydi? Bir değişim olmasıydı. İyisiyle kötüsüyle bir değişim olsun, bir farklılık olsun. Bunu da görelim de. Ama değişim olsun dediğimiz yerde sen en güçsüz adayla halkın karşısına çıkarsa e ben de o güçsüz adayı eleştiririm. Bu kadar basit aslında.
Mehmet abi peki sen bayağı uzun bir süre ara verdin sokaklara.
Evet.
Yeni dönüş yaptın.
Neredeyse bir sene kadar ara verdim.
E, çok ciddi bir rakamdı.
Aynen.
Şimdi niye dönüş yaptın?
Niye dönüş yaptım? Bir özlemişim. Yani şey gibi düşün bunu. Bir esnaf olduğunu düşün. Ee, bir iş yapıyorsun. Ee, emekliliğini ilan etsen bile o işi özlersin bir yerden sonra. E, ben de zihnimi dinlendirdim, geri döndüm. Durum bu aslında. Bak o sürede kilo aldım. Kendime geldim.
Bayağı kilo almış.
Aynen öyle. Çünkü niye? Stres yok hayatımda. Siyasetten uzaklaştım. Tertemiz. Ya aslında Avrupa standartlarında yaşasak hepimiz etine dolgun insanlar olacağız. Besili insanlar olacağız. Sağlıklı insanlar olacağız. Ama bu ülke bizi içten içe çürütüyor ne yazık ki.
Ee, birazcık ara verdim, kafayı dinledim, yeniden başladım ve çok da mutluyum. Ha, yine ara vereceğim bu arada ama.
Mehmet abi, Mehmet abi seni sokaklarda görmek istiyoruz. Korakor mücadeleni bekliyoruz.
<laughs> Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bize röportaj verdiğin için.
Sevenler de izleyicilerimiz de abone olurlarsa hem size hem bize.
Evet.
Ee, birçok insan bilmiyor çünkü yeniden başladığımızı. Bu sizin vesilenizle de tekrar e, başladığımızı şey yapmış olduk.
Aynen. Abim bize röportaj verdiğin için, bizi sıcak olarak karşıladığın için biz sana kanal olarak biz teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bak.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin diyorum.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Eyvallah.